Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Eset Antivirüs uygulamasının indirilmesi, kurulması, kaldırılması ve bunun arayüzüyle alakalı olarak bir takım bilgiler vermeye çalışacağım. Bu uygulama aslında ücretsiz değil ama 30 gün sürümle birlikte isteğe bağlı olarak da satın alabileceğiniz bir uygulama. Ben bunu sadece farklı antivirüs uygulamaları da sizler görün ve bilgisayarınıza kurulup kaldırmayla uğraşmayın diye anlatmaya çalışacağım. Bu uygulamanın bize kazanımları nelerdir ve bu anlamda hızlı mı, pratik mi, arayüzü nasıl, işlemleri nasıl yapıyor bunları da görmüş olacaksınız. Çok fazla laf uzatmak istemiyorum. Şimdi masaüstü moduna geçiyoruz ve indirme sırasını da görmüş olacağız. Öncelikle bilgisayarımızın ana ekranına geçiyoruz ve Chrome açıyoruz ve Chrome sekmesinden burada Eset Antivirüs yazıyoruz. Karşımıza gelen seçeneklerden bu şekilde bir site gelecek. Sitede ilk gelen siteye tıklayın. Help vesaire olan siteye girmeyin çünkü bazen help'ın da detaylara girmeye çalışıyor. Daha sonra burada istek olarak da şimdi indirin kısmı var. Yani manuel olarak indirmek isteyebilirsiniz. İsterseniz de Eset aplikasyonu varsa oradan indirttirebiliyoruz sizlere. Windows ürünlerini indirin diye seçenek var. Buradan gelen seçeneklerden burada indirme seçeneği yukarıda çıkacak ve sizler bunlara tıklayacaksınız. Ben daha önceden tıkladım ama sizler için tekrar devam edeceğim. Daha sonra bu şekilde bir yükleme ekranı gelecek. Benim daha önceden yüklendiği için bazı uyarılar hızlı geçebilir. Onu da artırıma bakmayın. Türkçe dil seçeneği de var. Bu uygulama yüklendi diyor ama ileri ileri diyorsunuz ve bir sonradan sonra da e-posta adresinizi giriyorsunuz. E-posta adresinden sonra da 30 gün deneme sürümünüz geliyor. Yani bu anlamda sizi sadece e-posta olarak giriyorsunuz. Herhangi bir kredi kartı vesaire girmedikten sonra para falan çekmez. Bu konuda müsterih olun. Yoksa ben de kurmazdım zaten. Ondan sonra Eset uygulamasını başlat kısmına eğer ki indiyse Eset'te yazıyoruz. Eset Security'nin arayüzü karşınıza gelecek. Tekrar ediyorum, geçmiş kısmını söylüyorum. E-posta adresinizi girdiğinizde 30 gün bir şekilde tanımlanmış olacak. Diyeceksiniz ki ben 30 gün boyunca ne yapacağım? Arkadaşlar bazen bilgisayarımızda anlık olarak virüs bulaşabiliyor. Bu anlamda hızlı bir şekilde müdahale etmek için bazen elinizdeki antivirüs programlardan biri buysa bunu değerlendirebiliyorsunuz. Hani dediğim gibi bu şekilde. Şimdi arayüzüne geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir arayüzü var. Sol tarafta genel bakış, bilgisayar taraması, güncelleme, araçlar, ayarlar, yardım ve destek, Eset Home hesabı gibi çeşitli solda Türkçe dil seçenekleri var. Bir nevi dashboard gibi bir şey oluyor bu. Yani bizi karşılama ekran oluyor. Bu anlamda istek olarak da hızlı bir şekilde taramanızı yapabiliyorsunuz. Ben tarama işini bile kapattım. Sistemimi zorlamıyor. Yani standart bir şekilde tarıyor. İstek olarak da dediğim gibi genel bakış kısmından isterseniz abonelik satın alabilirsiniz. Ürünü etkinleştirebilirsiniz. Zaten bunu dijital olarak alıyorsunuz. Aracı firmalar ortadan kaldırdığınız için de biraz daha uygun fiyatla alabilme şansınız doğuyor. Güncelleme kısmında ise uygulamanın arayüz sürümünü güncelleme var. Bir de veri tabanlı güncelleme noktası var. Bu anlamda dediğim gibi modüllerin bizlere tarihlerini söylüyor. Şu an için benim modülüm 16.04.2024 olarak güncel olarak sunulmakta. Araçlar kısmına geliyoruz. Burası önemli noktalardan bir tanesi. Yapılan işlemleri hızlı bir şekilde görebilmek için günlük dosyaları kısmına tıklayarak burada bir nevi bizlere çetelesini yapmış oluyor. Yani gün içerisinde otomatik olarak herhangi bir virüs bulmuştur ve bu dosyada sizin işinize yarayan bir dosyadır. Ama onların veri tabanına virüs olarak algılanmış olabilir ya da bilinmeyen bir dosya olarak algılanmış olabilir. Bu anlamda çetelelere bakarak yapmış olduğunuz hatalardan hani geriye dönüş yapabilme şansınız doğacak. Güvenlik raporu da burada yapılan güvenlik raporları bizlere sunuyor. Yani bir nevi çeteli olarak yine bizlere sunuyor. Toplam taranan uygulama, web tasarım, web sayfası nesneleri gibi ayarları bizlere sunuyor. Yani ne kadar bir tarama yaptığını. Çalışan işlemleri sunuyor. Arka planda nelerin çalıştığını ya da nelerin virüsle ilgili olabilecek Durumlarını bizlere gösteriyor. Bakın kullanıcı sayısı kısmında yeşil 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 diyor ama turuncularda biraz daha az oluyor. Muhtemelen benim hani PowerToy vesaire hep bilindik uygulamalar ama hani bilmeyenler için bunlar hani biraz daha tedirgin, dikkat edin diyor. Mesela Spotlight Mouse diyor. Bunu çok kullanan yok muhtemelen. Dediğim gibi en son keşif edilen zaman 2 yıl önce bir uygulamaymış sanırım bu. Şu anki benim bu uygulamamın ismi oluyor bu arada. Hani dediğim gibi. Bu arada hani dediğim gibi buradan isteğe olarak da seçenekleri görebilirsiniz. Neyse, bir geriye geçiyoruz. Çalışan kısımları kapattık. Burada önemli noktalardan bir hani arka planda keylogger vesaire çalışıyor, onu görmüş olursunuz. Eset Inspector dediğimiz kısımda sistemde herhangi bir sorun varsa bunları otomatik olarak tanımlamanızı sağlıyor sanırım anladığım kadarıyla. Bilgisayarın durumunu sistem görüntüsü oluşturdu. Yani eğer ki bununla ilgili olarak bir sisteme geri yani veri Eset'in veri tabanlarına bu sistemin görüntüsünü atıp herhangi bir sorun olduğunu söylerseniz firmada bunun detaylı olarak incelemelerini yapacaktır. Eset Inspector'dan sonra dediğim gibi kısa bir bilgiler topluyor. Sistem temizleyici kısmı var. Eğer ki Windows geri yükleme kısmında eğer yük varsa bunları temizleyebiliyorsunuz. Sistem ayarları kısmında ise yürütülebilir dosya yapılandırması diyor. Yani bunlara çok fazla karışacağını düşünmüyorum ama dediğim gibi sistem görünüm kısmında burada mevcut. Buradan değiştirebilirsiniz. Zamanlayıcı kısmı var, yani schedule İngilizce anlamıyla. Arka planda yapılan güncelleme, takvim durumlarını bizlere gösteriyor. İsterseniz de bu görevleri kaldırabilirsiniz. İsterseniz de varsayılan kısmı olabilir. Ben bunlara karışmıyorum. Dosya analiz için gönderdi. Eğer ki bir dosyadan gerçekten kuşkulanıyorsanız karşı tarafa yolluyorsunuz. Bununla ilgili olarak da e-posta adresinizi yazarak sizlerle hızlı bir şekilde iletişime geçmiş oluyorlar. Bu anlamda dediğim gibi laboratuvarlar var bunların kendi halinde. Eset zaten yılların programıdır. Güvenilir bir programdır. Karantina noktasında eğer otomatik olarak bir dosyanız karantina alınıp duruyorsa devamlı, bunu dediğim gibi ya oraya karşıya atarsınız ya da dediğim gibi karantindan çıkarıp bunu hani güvenilir bir dosya moduna getirebilirsiniz. Bu anlamda arayüzleri anlatmış oldum. Ayarlar kısmında ise bilgisayar koruma ayarlarını isterseniz kapatıp açabilirsiniz. Gerçek zamanlı dosya sistemi koruması, cihaz kontrolü gibi çeşitli ayarlar var. Bu isterseniz de oyun modu var. Yani oyun içerisindeyken otomatik olarak sisteminizin fazla güç tüketmesini engellemek için bu modu açabilirsiniz. Bu modda olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Zaten bir virüs programında bu yoksa mümkünse almayın yani. Bir de rahatsız etme modu var. Aynı hemen hemen benzer özellikler ama birine oyun modu koymuşlar. Dediğim gibi yardım ve destek modunda yüklenen ürünün sürümü ve abonelik durumu vesaire var. Ben burada bakın deneme lisansı diyor. Yani 30 gün boyunca deneme lisansı var. Belki zamanla bu lisansın boyutunu arttırabilirler. 30'a 60'a çıkarabilirler. Hani kaldırma durumunuzda. Bu şekilde Eset Home hesabı var. İsterseniz Home hesabını kurup birçok cihaza bağladığınızda bu cihazlar arasında yönetimi de sağlayabiliyorsunuz. Onu öncelikle söylemeye çalışayım. Bu anlamda bu şekilde arayüzü var. Yandan ekranından da şöyle bir hızlı bir şekilde sizlere göstermiş olayım. Böyle farklı bir şey gibi. Burada ayarlar var. Başka bir ayar var mı? Evet. Gece modu ve koyu modu var. Bakın bu şekilde bir mod var. İsterseniz de sistem rengiyle aynısını seçebiliyorsunuz ki benim şu an beyaz olduğu için bu şekilde. İsterseniz de koyu modunu seçebiliyorsunuz. Bu şekilde karanlık bir modu var. Geceleyin kullanım için oldukça güzel olacağını düşünmekteyim. Dediğim gibi başka bir şey var mı diye bilmiyorum ama evet, en sonunda bu çarpı deyip uygulamayı kapatıyoruz ve buradan başlat sekmesinden uygulamayı nasıl kaldıracağımızı göstermeye çalışacağım.
Evet arkadaşlar, Eset antivirüsü kurduk. Gereken kısımları gösterdik, menüleri gösterdik. Şimdi sizlere kaldırmasını göstereceğim. Nasıl kaldırılacağını. Her uygulamanın bir kaldırış biçimi mevcut. Bunu da söyleyeyim. Sizlere kaldırmayı göstereceğim. Öncelikle anlatım ekranına geçiyorum ve anlatım ekranından buradan eksi durumunda küçülttük. İsterseniz de çarpı dersiniz ama yine aynı şekilde arka planda çalışacaktır. Yani bir faydası olmayacak. Daha sonra başlat kısmına gelip buraya program ekle kaldır diyoruz. Karşımıza gelen seçeneklerden burada Eset'i göreceksiniz. Eset'i gördükten sonra buradan 3 nokta tıklıyorsunuz ve burada kaldır seçeneği bazen çıkmıyor. Sizler değiştir seçeneğine tıklayacaksınız. Buradan ileri diyeceksiniz ve buradan dışa aktar ve kaldır seçeneği mevcut. Dışa aktar özelliğini kullanabilirsiniz. Yani bu anlamda başka bir bilgisayarda bu lisans özelliklerine vesaire uğraşmak istemiyorsanız ya da çeşitli ayarlamalar yaptıysanız bu ayarların aynı şekilde yeni kurmuş olduğunuz bilgisayarda aktarmak istiyorsanız bu özelliklerinizi dışarı aktarabilirsiniz. Ama ben kaldır seçeneğine tıklayacağım. Buradan kaldır sekmesine tıkladıktan sonra karşımıza gelen seçeneklere olumlu cevaplar vereceğim. Beni otomatik olarak bir siteye yönlendirecek. Bu sitede bir nevi anket sitesi olacak. Yani bununla sizin alakanız yok. Çarpı deyip kapattım. Daha sonra bu şekilde bir masa üstüne geçiyorum. Uninstaller kısmından otomatik olarak kendisi kaldırmasını tamamlamış oldu. Buradan son diyorum. İsterseniz de bilgisayarınızı yeniden başlatarak uygulamayı kaldırmış olacaksınız. Ben şimdilik kaldırmayla uğraşmıyorum. Benim tekli plana geçelim. Benim Eset antivirüsle ilgili olarak söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Faydalı olduysam kanalıma abone olmayı unutmayınız. Lütfen bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve lütfen sorularınız varsa aşağı yorumlar kısmına da bırakabilirsiniz. Tüm sorulara, tüm yorumlara cevap verdiğimi de söylemek istiyorum. Bu tarz yeni gelişmekte olan kanalların da büyümesi için desteklerinize ihtiyacım var. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.